Hani çocuğunuzu sanata gönderiyorsunuz ya. Ya yaz tatilinde şöyle birinin yanında çalışsın diyorsun. İlk öğrendiği şey galiz küfürler. Ustasından küfür öğrenen çırak aynen aynı küfürleri o da çırağına öğretiyor. Tertemiz niyetlerle başlayan güzel hayatlar kararıyor. Yetim hakkı, eşlerimizin üzerimizdeki hakkı, komşu hakkı, hepsi bunlar kul hakkının parçasıdır. Üstadın öğrencisi üzerinde, öğrencinin üstadı üzerinde hakkı vardır. Kısa bir süre beraber olan kişinin birbirine hakkı geçer denmiştir. Şu anda hakkı hakikati söylemediğimiz takdirde sizin hakkınız bana geçiyor. Hakkı hakikati gerçekleri söylediğim halde yaşamadığınız zaman benim hakkım size geçiyor. Herkes birbiriyle hak hukuk alışverişi içerisinde. Birbirimize hakkımızı helal edelim. Ve kıyamet gününde birbirimize şahit olup şu mübarek kubbenin altında, şu güzel derste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifleri dinlediğinize dair ben şahidim. Siz de bana şahit olun ki kazan kazan formülüyle iki tarafta kazansın. Evet, hadis-i şerifler çok açık. An Adi ibn Umeyrete radıyallahu anhu kal, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Her sahabi ben peygamberimizden şunu işittim diyor. Şu hadis-i şerifin açıklığına bakın. Men istamelnâhu minkum alâ amel. İçinizden birine görev verdiğimiz zaman feketemena mihyatan fema fevkahu, bir toplu iğneyi bizden gizlerse, toplu iğne. Bir daireye gittiniz. Evrakı iliştirmek için birkaç evrak var. Oradan bir toplu iğne aldınız. Peki toplu iğne kimin? Devletin malı, şirketin malı, kooperatifin malı, derneğin malı, vakfın malı. Ya toplu iğne ya. Peygamberimiz toplu iğneden bahsediyor. Bir toplu iğneyi alırsa, zimmetine geçirirse, kâne gulûlen yeti bihi yevmel kıyame. Kıyamet gününde ümmet malını çalmış hain olarak gelecektir. Gulul demek bütün ümmetin malına, ganimet malına, savaştaki o ganimetlere hücum etmiş insan gibidir. Savaşta birçok ganimetler alınır. Peki ganimetler komutana teslim edilir. Sonra dağıtılır vesaire, gereği neyse yapılır. Ama bu benimdir diye aldığınız takdirde gulul oluyor. Çünkü bir kişinin değil, 1000 kişinin değil, 100.000 kişinin değil, milyonların hakkı geçmiş oluyor. Devlet malı, vakıf malı, şirket malı, cemaat malı, dernek malı, kooperatif hepsi. Bir kişinin değil, yüzlerce kişinin hakkı var. Helalleşmek mümkün mü?